Merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Subway Surfers 20. bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son bakın bakın en son nerede o Daredevil almıştım. Bugün Lumberjack'i ve Big Kahuna'yı alacağım. Önce Big Kahuna'dan başlayalım. Evet, Big Kahuna'yı aldım. Şimdi bir koşu yapıyorum. Ve hazırsanız başlıyorum. Evet.
Evet. Allah be. Yenildim gördüğünüz gibi. <coughs> Evet. Gelelim onun yerine Lumberjack'e. Ve hazırsanız başlıyorum. Evet.
Evet, paraları alıyorum gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Allah be. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüz final bölümü olacak. Bir dahaki bölümümüzde, yani final bölümünde bakın. Şu iki kaykayı da alacağım. Bu işi bitireceğim. Ve Subway Surfers oyununda veda etmiş olacağım. Evet. Bir saniye. Evet. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Balot 43 SV Gameplays ve Buğra Pro Player adlı o iki kanallara da abone olursanız sevinirim. Ayrıca Anakin Skywalker Videos, Darth Vader, Lego Star Wars Skins ve Spider-Man Saga adlı o 4 kanala da abone olursanız sevinirim. Videoma like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorum da yapmayı unutmayın. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.